Bugün bedavaya Freddy iki oynuyoruz. Nasıl mı? Videonun açıklamaya yok pardon yorumlara ismini yazacağım. Size indirmenizi tavsiye ederim. Kapıyı kapat, ses geliyor. Evet, şu an Freddy iki oynuyoruz. Family Back to Apple. Evet, Freddy iki. Böyle yapabiliyoruz. Hatta şöyle böyle var. Şöyle şeyler de var. Hatta kamera da var. Kamerasız olur mu ki tabii ki. Tuvalet var. Ben bunu sizden önce oynamıştım. İlk önce şu, sonra bu, en son Freddy hareket ediyor. Yani arkadaşlar lütfen Poppy Playtime onun beleş halini bulun değil mi? Onun beleş hali yok maalesef. Ama Freddy'nin var. Yani gidip de oradan paralı falan şekilde indirmeyin. Birisi beleş halini yapmış. Şu an söylemek istemiyorum. Yorumlara yazacağım. Yorumlarda ismi olacaktır. Birkaç harfi büyük. Ama tümü hepsi birleşik. Bakayım hareket etmişler. Yok, etmemişler. İçeceğimiz var. Oo, biz burada sanki görev yapıyoruz. Keyif yapıyoruz. Burada saat var. Şuralarda birisi hareket eder. Bakıyoruz. Hmm, nice. Bırak. Bunu unutursanız deli maske geliyor ve ne oynuyoruz. Onlar hala hareket etmişler.
Arkadaşlar siz de kontrol edin. Ben bazenlere bakmıyorum ama şu şu tavşan mıdır nedir ona bakın, adını bilmiyorum. O, o hareket ediyor. Gitti. Gitti.
Arkadaşlar Bonnie gitti şu anda.
Bonnie. He. Allah razı olsun ha. Evet, bunlar havalandırmalar.
Çok şükür bu gitti.
Bunlar da şurada bak.
Arkadaşlar sonra da şey gidecek. Ee, çıka geç. Birazdan çıka gidecek.
En son en son Freddy gidiyor.
Chica. Burası en korkuncu zaten.
Aa, Chica da gitmiş. Aa, bu ne yedim.
O Toy Freddy lan Toy.
Alta saklanıyoruz. İnşallah gelmez. Eşhedü en ilahe illallah. İki tane gitmiş bile.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar lütfen abone olun. Daha yüz aboneye ulaşalım.
Bekle.
Arkadaşlar şu anda doksan beş aboneyiz.
Freddy.
Ben küçüktüm. Babam aşka güvendim. Arkadaşlar şarkım nasıl?
Allah aşkına Freddy hala har.
Sesim nasıl arkadaşlar?
Ve biraz.
Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım yanılmadım. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm. Hayallerimi hep içine gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim güzelce. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kur hayal, yapma sırt üstü.
Arkadaşlar sesim nasıl? Arkadaşlar sesim nasıl? Çok güzel değil mi? Si. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Videoyu kapatıyorum. Bana korkunç geliyor.
Arkadaş, arkadaş.
Bay bay. Kapatamadım.